Dynobil Oto Ekspertiz Isparta Kule Şubesi. Bugün testimize bir araç geldi. Arkadaşlar, araçta şöyle bir durum var. Şimdi bu aracımızın tavan sacı değişmiş. Daha öncesinde bu aracın tavanı ile alakalı herhangi bir işlemin olduğundan bahsetmemişler müşterilerimize. Alıcı ve satıcımız şu an birazdan bilgi vereceğiz kendilerine. Şimdi Murat Ustam, aracımızın sağ ön tavan omuz direğimizden şuradan şöyle biraz daha içeriden gösterebilirsek buradan bir kesmemiz var.
Şu an zoomladım usta.
Buradan almışlar. Aynı şekilde şöyle şurayı içeriden de gösterebilirsek buradan da almışlar. Buradan kesmişler. Orta direğimiz burası. Yine devam edelim. Aracımızın arka franga dediğimiz buradan da yine kesme kaynak yöntemiyle aracımızın 3 tane direğinden de kesme ve kaynak işlemi yapılmış. Aynı şekilde aracın sol tarafında da bu işlemler sağlanmış. Şöyle gösterelim. Şurada kesme kaynağımız var. Orta direğimizde kesme kaynak işlemimiz var. Ve ön direğimizde kesme kaynak işlemimiz var. Bu aracı şöyle tam şu noktayı gösterelim. Daha iyi net belli oluyor. Aracımızın tavanı değişmiş arkadaşlar. Şimdi aracımızın airbag ile alakalı da size bir durum göstereceğim. Bu aracımızın burada çelik macun var, kaplama var. Size şöyle bir tüyo vereyim. Bakın şu göğsümüzdeki parmağınızla bastığınız zaman şu yumuşaklığı hissedebilirsiniz. Daha hiç airbag açmadan bile bu dışarıdan bakılaraktan anlaşılabilecek bir durumdur aslında. Bakın böyle geldiğimiz zaman şimdi yolcu airbag'imiz şurada. Yolcu airbag'imizin üzerine geliyorum. Burası beton gibi. Şu an beton. Herhangi bir yumuşaklık yok. Çok sert bir şekilde. Dahası da şöyle göstereyim. Kaplamanın olduğu noktayı size göstereceğim. Şöyle Murat Ustam gösterelim. İkinci kat kaplamamız şöyle bırakılmış durumda. Üstüne çekilmiş durumda.
Şu macun değerini bir daha buradan net göstereyim mi?
Aracımızın bakın şöyle göstereyim. Bakın şöyle bastırdığım zaman bakın burası sert.
Oradaki yumuşaklığı salgılıyor.
Semsert bir şekilde. Burada çelik macun var.
Evet.
Üzerinde kaplama var. Airbag amblemimiz orijinal değil zaten. Pres bir şekilde. Bakın buralar yine yumuşak. Tam kutunun olduğu yerde çelik macun var.
Teşekkürler ustacığım.
Şöyle de göstereyim. Rica ediyorum. Ekspertiz önemlidir. Kurumsal firmaları tabii ki de tercih edeceksiniz ama işin hakkını veren, işin ehli olan firmaları tercih edin. Böyle daha sonrasında maddi ve manevi zarara uğramayın. Aracın tavanı değişmiş fakat tavanı orijinal, direklerde işlem var yazılmış. Müşteriye bu şekilde bu araç satılmış. Büyük bir değer kaybıdır. Hem maddi hem manevi. Arkadaşlar lütfen rica ediyorum, işlerinizi düzgün yapın.
Bu iş önemli bir iştir, kul hakkıdır. Kurumsal firma olmanın ve bağımsız firma olmanın hakkını vermek zorundayız. Tecrübeli personeller çalıştırılsın bu işletmelerle alakalı işinde uzman kişilerin bu işi yapmasını öneriyorum. Herkese saygılar. Sizleri de Isparta Kule şubemize bekliyoruz.
Teşekkürler ustacığım.